Aydınlık Gazetesi. İki sorum var müsaadenizle. Gözümüzü kapatıp sizi dinlediğimizde yüzde doksan belki doksan beş oranında hani bütün muhalefet partilerinin söylediği şeyleri söylediğinizi duyuyoruz. Sizi tanımasak farkı belki bilemeyiz. Özellikle ekonomide bunlar göze çarpıyor. Diğer siyaset konularında da benzer. Yani sizin diğer muhalefet partilerinden farkınız ne? Birinci sorum bu. İkincisi de bu gündemdeki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın açıklaması, hakemler de bahis oynuyor açıklaması ve Türkiye'de bu bahis düzeni üzerine tartışmalar. Devletin de bir takım yöntemlerle bu sektörün içinde olduğu biliniyor. Bu tartışmalara dair görüşünüz nedir?
Tabii bir defa biz Yeniden Refah Partisi olarak her zaman söylüyoruz. Belki yedi yaşındayız ama elli beş senelik bir geçmişimiz var diyoruz. bin dokuz yüz altmış dokuzda rahmetli Erbakan hocamızın başlattığı Milli Görüş Hareketi ve bu Milli Görüş Hareketi'nin bizlere sağlamış olduğu bir manevi miras var. Bunu milletimiz de kanıksamış ve bu yönde hareket etmiş ve bize bu oyları vermiş. Yoksa yeni kurulan bir partinin bu kadar kısa sürede yüzde yedi oy oranına ulaşması, üye sayısı bakımından bir milyon hedefini ortaya koyması, Türkiye'nin üçüncü büyük partisi haline gelmesi mümkün olmazdı. Çünkü daha başka yeni kurulan partilerin performansını ve bulundukları noktayı da gördüğümüz zaman bunu anlayabiliyoruz. Bir manevi miras var. O manevi miras da Türkiye'de sorunları çözen, milletin derdine derman olan bir miras. İşte elli dördüncü hükümet döneminde yapılanlar ortada. Dolayısıyla bunların hepsi bizim referanslarımız. Bizi farklı kılan bunlar. Efendim, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yapılması, İncirlik Üssü'nün kapatılması, çekiç gücün kovulması, yeni bir dünya yolunda en önemli adım olan D sekizin kurulması, D altmış hedefinin ortaya konulması, kamu tek hesabı, efendim denk bütçe ve işçi memur emekliye Cumhuriyet tarihinin en yüksek orandaki maaş zamları, seksen dokuz ve doksan dörtteki efsane belediyecilik hizmetleri, bunların hepsi referanslarımız ve bu manevi miras dolayısıyla biz kendimizi farklı görüyoruz. Diğer bir farkımız da çok önemli iki tane eser ortaya koyduk. Akademisyenlerle Ar-Ge Başkanlığımızın öncülüğünde. Bunlardan bir tanesi Milli Kaynak Paketleri kitabımız. Diğeri de seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabımız. Yani kaynak nereden bulunacak, bu sorunlara çözüm nasıl üretilecek, zam yapmadan, millete yük yüklemeden, yeniden borç almadan, devlet varlıklarını satıp yok etmeden nasıl kaynak üretilecek ve bu kaynakla da istihdama yönelik, üretime yönelik, ihracata yönelik, kalkınmaya yönelik hangi adımlar atılacak? Bu da seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabımızda yer alıyor. Dolayısıyla biz sadece eleştiren değil, aynı zamanda çözüm üreten ve çözümü ortaya koyan bir parti olarak kendimizi görüyoruz ve lanse ediyoruz. Diğer sorunuzda tabii ki manevi ve ahlaki erozyon, maalesef ben bu hakemler bunu yapmıştır diye söylemiyorum ama bu iddiaları görünce ahlaki ve manevi erozyonun gerçekten de her kesimi kapladığını ve ciddi bir sorun olarak karşımızda durduğunu görüyoruz.
Rahmetli Erbakan hocamız bir çocuğu yetiştirirsiniz, dünyanın en mükemmel cerrahı yaparsınız ama ahlak ve maneviyatı kalbine koymazsanız para için adam keser diyordu. Bu yeni doğan çetesi çıktığı zaman Erbakan hocamızın bu sözlerini ben hatırlatmıştım. Yani para için ameliyat gerekmediği halde ameliyat yapar. Dolayısıyla bu ahlaki ve manevi erozyon dolayısıyla her kesimde maalesef kendisini gösteriyor. Biraz önce de söyledim konuşmamda ilk başta, ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesil yetiştirmek son derece önemli. Müfredatın, eğitim sisteminin, öğretmenlerin, eğiticilerin buna göre hazırlanması ve tahkim edilmesi son derece önemli. İnsanı yetiştiremezseniz siyasette de, ticarette de, hakem olarak da, doktor olarak da, hakim, savcı olarak da maalesef bu yanlışlara tevessül edebiliyor.